Amerika bir Türkiye değil, çok güçlü bir ülke.
Ebesinin köyüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kalmadığımız yerden devam ediyorum. Abi bugün ne oynuyorsun? Ah, artık oyunlara mı gömüldün abi ha? Gloomhaven mı oynuyorsun abi ha? Gloomhaven mı oynuyorsun abi? Bu board game miydi abi? Bunun board game'i vardı değil mi? Abi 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 abi. Oh my god, oh my god, that's a fucking shit man. Hemen oyunumuza geçelim ha. Oyunumuza geçelim. Normal olsun, orijinal olsun ve guildimizin ismi de Pasifler olsun. Pasifler.
Bu gördüğünüz alem, affedersiniz, puştların, orospuların, esrarkeşlerin fink attığı bir alemdir. Olmadık rezillikler yaşanır bu pisliğin içinde. Onun için insan kendi kendine soruyor, neden burayı seçti Yüce Mevlam?
Bu karakterin ismi ne olsun? Bu karakterin ismi ne olsun? Bu karakterin ismi Pasif Ferhat olsun galiba. Pasif Ferhat'ın bir de yancı dostu olacak ha. Şöyle healer yok mu? Bu karakterler range supportmuş bu. Support. Bu support. Bu da support galiba. Bu hem damage vuruyormuş hem support. Ulan ben bunu tank sandım görüntüsünden dolayı. Bu damage. Range damage damage. Ben bunu alacağım ya. Bunun ismini de ne koyalım? Bunun ismi de tamam. Bu da pasif saygın.
Hayat Gloomhaven'da pasifler için gerçekten çok zordu. Karanlık sokakların içinde onları avlamaya çalışan birçok çete üyesi vardı. En başında gelen kişi ise Nagihan. Nagihan, okçu Nagihan'dı. Nagihan pasiflerden nefret ediyordu. Nagihan sürekli pasiflere saldırarak onları güçsüz kılıyordu. Buna dayanamayan pasifler göreve Pasif Ferhat'la Pasif Saygın'ı yolladı. Umarım bu yolda Nagihan'ı alt edebilirler.
Oo. Oh my god. Oh my god. Demek ki oynanış tarzı böyle. Ability kartlarımız var. Ve bunları sırasıyla... Aa dur, numaralar var bunların yanında. İlk karakterimiz Pasif Ferhat. Pasif Ferhat'ın tedirgin olduğunu görebiliyorsunuzdur umarım. Şu anda korku var içinde ama Pasif Ferhat korkusuzdur. Aa, ilerleme 2 action veriyor kartlar galiba. Ya 2 saldırı veriyor ya da 2 ilerleme veriyor. Oo bak bu çok iyiymiş. Move veriyor ve saldırı veriyor.
Dur bir dakika. Ben oyunu tam şu loot da veriyormuş. Neyse şu ikisini yapacağım. Oha 87 ne lan? 87 çok yüksek bir şeymiş gibi algılıyorum arkadaşlar. O yüzden biraz taktiksel bir şey mi yapsak? O yüzden biraz şu oyunu öğrenme amaçlı taktiksel bir şey mi yapsak? Shield. Shield bir kendimize bir shield veriyor. Neyse bir shield verelim kendimize. Şunu kullanmayacağım. Ama move nasıl hareket de bu kartlarla alakalı. Şu anda oyunu çözmeye Sinan'ın zekası bu oyunu çözebilecek mi? Ha Sinan abi senin zekan bu oyunu çözebilecek. Ento. Aa banditler de oynuyor. Aa bu sıraymış. Lanet olsun. İlk onlar oynayacak arkadaşlar. Ve kalkan basıp bize saldıracaklar galiba. Aa ilk bizmişiz lan. Dur ilk bizim bu karakter. 15'liği oynayabiliyoruz ama bunu da oynayabiliyorum. Aa durun bir dakika. Move yapacağız. Move. Rock your body. Oğlum şunlara bak ne kadar tedirgin. Bu kamera açısı değişmiyor mu ya? Oo şu karşıdakilere bakın ha. Korku mu var? Korktuk mu? Korktuk mu ha? Arkadaşlar şöyle ilerleyelim bence şuraya. Dur bir dakika. Bu öyle ilerlersek bunlar bize pis vurmayacak mı? Hayır. Ne yapacağız? Geri mi çıksak? Oğlum ben ne oynarsam bunlar bize vuracak. Ama şunu stunlayabiliriz 9'u. Bence pasif Ferhat atıl. Atıldı pasif Ferhat. Dur bir dakika. Tamam. Skip'ti. Skip bu. Atağımızı yapalım. Pasif. Vur. Vur Ferhat'ım. Artı 1'le vuruyor. Oo, çok iyi vurdu. Stun da oldu. Ama pasif ay dur bir dakika. Dur bir dakika. Ne yapıyorlar? Shield basacaklar. Shield basacaklar. Ama move yoktu lan bunların saldırısında. Evet. Tuzağıma düştüler galiba. Bu range'den 3 vuruyor. O pasif saygın cezalandıracak galiba. Dur bir dakika. Önce bu saldırıyı yapmayalım. İlerleyelim çünkü arkadaşlar. Çünkü bu saldırı vuramıyor galiba. Bu nasıl lan? Range 3 diyor. Dur bir dakika. 3 karedekini mi vuruyor acaba? Evet, büyük olasılıkla. Şuraya gelsem vurabilirim. Oo, pasif saygının şu yürüyüşe bakın be. Aslana bakın. Sıra tabanlı oyunları severim. Oh my god. At bakalım ustam şuna. Oo, sıfır damage ne? Oğlum bir zehirledik ama damage vuramadık. Kartlarımız discard'a gitti. Bir de burned. Bir kartımız yandı. Neden yandı bu kart?
Hiçbir fikrim yok. Oynuyor oynuyor öğreneceğiz. Oba! Pasif saygın paraları topladı ha? Oo, sıra sana geldi dostum. Dostum çok üzgünüm ama pasif Ferhat'ın penisi canını yaktı. Canını yaktı. Sen de ilerle ustam, şuraya paraları alalım. Keep the move. And turn. Oh my god. Bu kadar mıydı lan? Arkadaşlar bu long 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 long. Burn the one, discard the... Aa, bir kartımızı burn it yapıyoruz ve diğer kartlarımızı tekrar elimize alıyoruz. Bu ne? Bir kartı discard ediyoruz. Ve diğer kartlarımızı elimize alıyoruz. Bak bu güzelmiş. Bunu yapalım. Hangi kartı discard edeceğiz? Oğlum bu ikisi de güzelmiş. Şunu edelim mi? Burned değil abi. Dur bir dakika. Bu ne abi? Bir yazıyor. Bu ne? Aa, tamam, yani bu ikisi oyundan çıktı. Kartlarımızı tekrar elimize aldık. O sırada pasif saygınımız var. O da yapacak aynısını. Çünkü elimizde bu kadar kart kaldı ve burası devam mı ediyor? Ben bitmedi mi lan? Aa, daha var oğlum. Odalar var. Oğlum bu oyun çok zor. Ben de sana da bir short rest alalım. Toxic Bolt at. Oğlum kaç tane kart attın? Oğlum bunlar niye çıktı oyundan? Arkadaşlar, arkadaşlar yarra yedik. Yarra yedik. Can da yok. Ne yapacağız şimdi? Oha oğlum yürür ki. Oha. Gene kartları kullanmamızı istiyor. Biz ne yapacağız şu an? Arkadaşlar bu oyunu cidden bilen biriyle oynamam lazımmış. İlk başta şunu kullanacağım. Tek kart kullanamıyor muyuz? İlla iki tane kart seçeceğiz. Oh, that's the fucking shit man. That's the fucking shit. Tamamdır. Tamam, sana bunları seçiyorum. Sen ne yap? Sen önce bir kendine heal bas. Heal bas kendine. Ondan sonra ise hareket etme. Ya bu bir kartı kullanmayacağımız bir kart var mı? Şunu kullanmıyorum. End turn. Evet, 3 heal'ımızı basalım. Pasif saygınımız 3 heal'ını alsın.
Çok sağ ol abi. Oo, bereket bereket.
O loot. Keep the ability. Çünkü loot yapacak bir şey kalmadı. Durun bir dakika. Şimdi geldi. Öncelikle bir şuna basacağım.
Yani şunu efekt için aldım. Sonra move'a basacağım çünkü şu kapıyı evet açabiliyor. Anasını, bunlar da kim? Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Hemen şu köşeye geç. Köşeye geç. Oo, kapıdan ilk çıkan tuzağa düşecek galiba. Hadi bakalım. Aha geliyor. Oo, pasif saygına vurmak öyle kolay değil aslanım. O iki canla ne yapabilirsin pasif saygın? Abi pasif saygının atakları da çok şey. Son atakları da yaptık. Son atakları da yaptık. Oo, bu saldırıyı yapalım bakalım. Ölür mü? Öldü! İşte bu! İşte bu! İşte bu! Hilla, hilla. Şunu hilleyemiyor. Kendini hilleyebiliyor. Zaten full canı. Oğlum pasif Ferhat çok kral karaktermiş. Pasif Ferhat çok kral karakter. Gidip şuradaki loot'u da alalım. Yalnız bir kapı daha varmış arkadaşlar. Allah kahretmesin galiba. Çünkü bunlar ne? Keep remove. Hayır ulan. Allah'ım kapının önünde pasif. Pasif Ferhat'ımız kapının önünde kaldı. Pasif Ferhat kapının önünde kaldı. Ne bok yiyeceğiz hiçbir fikrim yok. Kart yok elimizde. Kartımız da kalmadı. Damage'ları kart yakamayız. Kart yakarsak zaten ölürüz. Abi bu ne? Hayır. Hayır pasif Ferhat. Ölme. O pasif Ferhat iyi bir atak. İyi bir skill'i sayesinde kim vurursa karşılık olarak o da vuruyor. Aha yarrağı yedik. Yarrağı yedik. Ferhat Ustam düştü. Hayır. Hayır pasif Ferhat. Hayır pasif Ferhat. Bu olamaz. Ah. Long. Aha. Saygın. Pasif saygın 2 can. Ah yarrağı yedi. Ah. Dur bir dakika. 2 tane discard. 2 tane. Bir tane yakalım mı be? Oğlum elimizde kart mı var? Yedik. Pasiflerin sonunu getirdiler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir strateji oyunu. Pasif klanının son iki üyesi de kaybediyor arkadaşlar. Arkadaşlar kaybediyor. Yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Pasif arkadaşlarınızı etiketlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videonun altında yorumlara pasif arkadaşlarınızın isimlerini yazarak onlara destek olabilirsiniz. Pasifleri her zaman her zaman hatırlayacağız arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Ve size her zaman dediğim gibi her zaman her zaman müzikle kalın arkadaşlar. Müzikle, şarkıyla, şarkılarla, müziklerle yaşamaya devam edin.
Do do Sinan, do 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 Sinan, Sinan, D D D D C C Sinan.